Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Polosmart'ın Phoenix 7.1 Gaming kulaklığı ile beraberim. Evet, gördüğünüz gibi karşımda Polosmart Phoenix 7.1, direkt 7.1 diyeceğim. 7.1 duruyor. Bunun bir incelemesini yapmak istedim. Neden? Çünkü bana da yapacak bir iş olsun. Evet, bugün tam 24 Eylül'ün akşam saatleri. Önce kutusundan çıkardım. Çünkü oyunlarda nasıl ses alıyor? Genel olarak bir rahat mı bakmak istedim. Zaten gördüğünüz üzere buralara hiç dokunmadım bile. Bir de bir arıza marıza olursa 3 gün içerisinde geri götürme hakkım vardı, o yüzden. Çok da dokunmayayım dedim. Şimdi şaka bir yana ben bunu neden yapıyorum bu incelemeyi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun fiyatı şu anda BİM'de 154, pardon affedersiniz 150 TL. Ve piyasaya göre 150 TL'ye alabileceğiniz çok ama çok güzel bir mikrofonlu kulaklık, bir oyuncu kulaklığı. Adından anlaşılacağı gibi 7.1 ses destekleme özelliği var. Yani 7.1 tam olarak nedir özetlemek gerekirse kulaklığın sol ve sağ olmak üzere, yani 7 noktadan ileri, orta, arka, merkez şeklinde sağ ve sol için de geçerli bu. Ses ayırt edebilmesi, yani önünüzden gelen mesela sol çaprazınızda, sol ön çaprazınızda olan bir sesin kulaklıkta sol ön tarafta olması gibi bir ayrıcalık. Ki bu da özellikle oyunlarda daha çok rekabete dayalı Counter veya Valorant gibi oyunlarda çok ama çok işinize yarıyor. Peki ürün sadece kulaklıkla mı kalıyor? Hayır, tabii ki de kulaklıkla kalmıyor. Bu şurada gördüğünüz gibi bir mikrofon da mevcut. Umarım görüyorsunuzdur. Şu anda ben görüntüyü, yani videoyu telefonumdan alıyorum ama sesi bilgisayarımda normal şartlarda kullandığım mikrofonumdan alıyorum. Eğer seste bir hafif gariplik varsa bunun sebebi budur. Ses nasıl geliyor bir testini size gösteremem ama mikrofonun nasıl ses verdiğini sizlere göstereceğim. Dediğim gibi kulaklığın size nasıl ses verdiğini gösteremem ama anlatabilirim. Gerçekten şu fiyata bekleyebileceğiniz en iyi şey kulaklık ses olarak gerçekten ama gerçekten çok iyi ve evet, test ettim. Gerçekten de 7.1'i destekliyor. Bunu nasıl kontrol edebilirim derseniz YouTube'a 7.1 sound test veya ses testi yazarsanız onunla alakalı videolar bulacaksınızdır.
7 noktadan dediğim gibi ses veren videolar var. Eğer kulaklığınız veya ses sisteminiz, hoparlör bunu destekliyorsa videoda denildiği gibi, videoda şöyle oluyor, sol ön sol arka falan gibisinden. Oralardan ses alacaksınızdır ve evet, bu kulaklık bunu destekliyor. Peki rahat mı? Evet, gerçekten çok rahat. Özellikle şurada görmüş olduğunuz süngerler. Daha yakın çekim almak istedim. Şurada görmüş olduğunuz süngerler buraya dikilmiş vaziyette. Görüntüsü bence gayet şık. Yanlardan ve arkadan olmak suretiyle şöyle göstereyim. Görüntü olarak gayet şık. Şuralar sadece şu kısımlar, hele ki şuralar pek sağlam değilmiş hissiyatını verdi bana. Ama eğer bu kulaklığı fırlatmaz veya çok sert davranmazsanız hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir durum var. Bunu da bilginiz olsun. Bu kulaklığın tek bir giriş kablosu var. O da bir 7.1 USB. En azından öyle söyleniyor. Benim kasamın USB'leri 7.1'i desteklemediğini düşünüyorum. Ama yine de çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. İlk taktığınız esnada bir ses, ışıklar yanıyor ama ses veya mikrofon görünmüyor. Bir korkabilirsiniz. Böyle bir 10-15 saniye bekledikten sonra bilgisayar bu aygıtı tanıyor. Bir uyarı bile vermeden. Ondan korkmayın diyorum. Tanıdıktan sonra hiç bir sıkıntı olmadan gayet güzel bir şekilde istediğiniz oyunda, istediğiniz programda bu kulaklığı ve mikrofonu kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Şöyle bir şeyden bahsetmem gerekiyor. İzlediğim inceleme videolarında bu kulaklığın bir yazılımı olduğu söyleniyordu. Ama yazılımı açıkçası ben yüklemedim çünkü yapılabilecek çok bir ayar yokmuş. Sadece kulaklığın sol ve sağ seslerini ayarlamak, yani mikrofonun sesini kısıp alçaltmakla ilgili ayarlar varmış. Bunu zaten halihazırda bilgisayarınızın ses ayarlarında yapabiliyorsunuz. O yüzden yazılımına gerek görmedim. Evet, bir de hazırsanız mikrofon testini yapıp yavaştan bu incelemeyi bitirelim.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Mikrofonu ben normalde şu kadar yakınlıkta tutuyorum. Şu an böyle tutmamamın bir sebebi, mikrofonun tek bir kötü yanı var kanımca. O da şu: mikrofonu şu açıda yakınlaştırırsanız, ki şu an oluyor mu bilmiyorum, hiç bu açıda test etmedim. Ama şu yakınlığa alırsanız nefesiniz direkt mikrofona gidiyor ve direkt nefesinizin sesi karşı tarafa iletilmiş oluyor. Şu anda duymuş olmanız lazım. Tek kötü yan bu sanırım. Ama biraz daha belki mikrofon ayarını düşürürseniz Bir sıkıntı yaşamazsınız. En azından Discord'da da Krisp özelliğini açıp, Discord'daki Krisp özelliğini açıp, ki Krisp de nedir? Sadece sesli konuşmalarınızı, dış sesleri algılamaması mikrofonun. O özelliği de açarsanız böyle bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Şahsen ben yaşamadım.
Görüntüleri alıp videoyu hazırlarken aklıma bir şey geldi. <laughs> O da kulaklık sesi dışarıya ne kadar yansıtıyor, bunu test etmedim. Videoyu almadım ama kendim sonradan test ettim. Kulaklık sesi en azından orta ayarda dışarıya yansıtmıyor. Eğer sesi fullleyecekseniz haliyle yansıyacaktır ama hiçbir insanın sesi full ayarda kullanacağını düşünmüyorum. Ha tabii sesi full ayarda kullanıp onu bir hoparlör olarak da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ben bunları söylemek istedim. Evet, mikrofon testimizi de yaptık. Mikrofonun, daha doğrusu kulaklığın takıldığında nasıl göründüğünü de size göstermiş oldum arkadaşlar. Bir şeyden bahsetmedim sanırım. Kulaklığın bu yapısı, tam kafanızın üzerinde gelen kısım deriden sabitlenmiş vaziyette. Gayet rahat, hiç sıkıntı yapmıyor. Kulaklarınız da direkt şurada görmüş olduğunuz kulak iç kısmına giriyor. Bu yüzden süngerin bir baskısı falan o tarz bir sorun yok. Zaten baskı olsa da çok yumuşak bir yapıya sahip. Tek sıkıntı bu madde, bu derimsi madde uzun süreli kullanımda, yani aşağı yukarı 2 veya 3 saat diyelim, terletme yapacaktır çok yüksek ihtimalle. Tek sıkıntımız bunlar olabilir, yani kulaklık kısmıyla haberiniz olsun. Ama dediğim gibi 150 TL'ye alabileceğiniz, yani bu piyasada düşünüldüğünde 150 TL'ye alabileceğiniz çok ama çok güzel bir kulaklık. Bunu <laughs> söyledim mi bilmiyorum ama ben bunu BİM'den aldım. Evet, arada sırada marketlerin kendilerine getirdiği teknolojik ürünlerden biri bu. Tam 150 TL'ye aldım. Normal piyasada fiyatı veya satışı var mı açıkçası bilmiyorum. Kulaklığa çok ihtiyacım vardı. Almak durumunda kaldım. Ve gönül rahatlığıyla da ben bu ürünü size önerebilirim. Eğer sağda solda birikmiş bir paranız varsa ve ne alacağım diye düşünüyorsanız bir yerde bunu bulup alabilirseniz, yine 40 yılda bir olan BİM'de bu tarz ürünlerin olduğu gibi bulabilirseniz alın derim arkadaşlar. Evet, bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hopes you love it too. In my world, Live in my head.